Bismillahirrahmanirrahim. Biz Türkmen Edebiyatçılar Birliği olarak bugün ihtiyadi normal toplantımızı yapırıq. Özellikle bu haftaki toplantımız tabii Irak Edebiyatçılar Birliği'nin kimlik yenileme şeyi var, çalışmaları var. Biz onlara Türkmen Edebiyatçılar Birliği olarak yardımcı olmak istiyoruz. Tabii Türkmen edebiyatçıları bir araya toplayıp sorunları var, o sorunları çözme işine başlamışıq. Sürekli bundan belə edebi faaliyetlerimiz devam edecektir. Her şembe inşallah toplantımız olur burada. Edebiyatçıları davet edirik, Türkmen edebiyatçıları ve edebiyat severleri de davet edirik bura. Burada bizimle beraber olsunlar, destekleri olsun. İnşallah söz veririk edebiyatçılarımıza. Bazı sorunları var, onları da halletmek istiyoruz. Yani sorunlara bir çare bulmak istiyoruz. Onun için kitap basmak meseleleri var. Daha başka avantajlar var özleri için iddiasında bulunağın. Biz yola devam, Türkmen Edebiyatçılar Birliği. Kapımız herkese açık. Gözümüz yolda. Hepsini bekleriz. Her bütün kardeşlerimizi bekleriz.